Ramazan Bişkin, Allah rahmet eylesin. Beni çok sevdiğini, saydığını, benim gibi düşündüğünü kaç defa ifade etmiş birisidir. Akit TV'de hatta bir programda beni övmüş ve Akit TV bunlar rahatsız olmuştu. Hadi Özışık'ı görevlendirmişlerdi o zaman da. Hemen Hadi Özışık bir onu bir programa davet ediyor ve ona orada on, benim aleyhimde konuşturtmaya çalışıyor. Hatta Akit TV'de Türkiye'de güvendiğim, görüşüne saygı duyduğum tarzında bir cümlesi var. Tam hatırlayamıyorum. Bir iki hoca birisidir Alparslan Hoca diyor. Bir arkadaş bana söylemişti Diyarbakırlı bir arkadaş dedi hocam dedi ben yanına gitmiştim dedi. Onunla konuşurken bana dedi ki ben dedi o programda bir iki tane hocadan biri yani iki üç hocadan biridir e, sevdiğim böyle birkaç hocadan biridir gibi bir cümle kullandım. Ama aslında tek hocadır dedi. Tek hocadır demiş Alparslan Hoca. Ha böyle. Yani, ben orada hani öyle şey olmasın, tepki olmasın, yanlış anlaşılmasın diye öyle söyledim. Ama aslında tek hocadır diyor. Şahitleri var, daha ölmemişler. Ramazan Pişkin öldüyse de şahitler hayatta. Bu Hadi öz ışığın görevli olduğu ortadadır. Şimdi Ramazan Pişkin'in benimle bir sorunu yok, tam tersi beni seven bir insandır. Yani bu şimdi nereden çıktı? Çok açık. Ben bunu yapan derin devlet deyince derin devlet rahatsız oldu. O zaman biz de onu suçlayalım diye hadi öz ışığı görevlendirdiler. Açıkça ortadadır.